Öldürmeye kalkmadın inşallah Vasfiye'yi.
Tahsin'i bilmesem öldürürdüm. Tugay'a mektup yazmış. Karını yanaşma Mehmet'le bastık diyor. Godoş babası kahpe kızını aldı, bağrına bastı diyor. Gel de namusunu temizle diyor. Durumu yüzbaşıma anlattım. Kan dökmeyeceğime yemin ettirip on beş gün izin verdi bana. Kasabaya gitmek için mahsustan geceyi beklemiştim. Tahsin'in ne kadar harama düşkün olduğunu biliyordum ama... de içim içimi yiyor. Ya söyledikleri doğruysa?
Kim o? Kimsin söylesene.
Benim kız, Emin.
Ah, Emin! Eminim canım! Ah!
Dur kız, boğulacağım.
Bir daha kimselere bırakma beni. İçeri gel. Anlatacak öyle çok şey var ki. Bak işte bu domuz.
Abicim aman! Ulan! Öldüm. Ben ettim sen ettin. Ah! Günah benim değil, vallahi Tahsin abimin.
Yürü ulan dayı!
Ah, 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 ah!
Düş önüme öyleyse!
Hey! Koşun koşun! Emin ağam geliyor askerden. Bir de yanında gavur getiriyor tutsak.
Ah lan! Ah, ah, ah! Vallahi billahi ben emir kuluyum.
Anlat!
Ah! Tahsin!
Bağır ulan, herkes duysun!
Ah! Ah! Tahsin kurdu bu tuzağı. Meğer Vasfiye gelinde gözü varmış.
Bağır ulan! Yürü! Anlat!
Ben ne bileyim, ha demesem ağamdır. Döver taşta bırakır.
Duydun mu ne iftiralar attı sana?
Eşşoğlu eşek! Ah, dur! Ne yapıyorsun?
Sen! Elim kirlenmesin diye sopayla vuruyorum.
Bacım sen söyle.
Puh! Bacın ha! Pişmanı rezil! Anamın adını ağzına alma!
Ben ettim sen etme!
Köpek!
Ah!
Allah geliyor!
Ulan bu ne? Aman oğlum, vallahi hakkımı helal etmem. Ayıptır, günahtır insan abisine.
Ayıp günah diyen sen misin?
Aman oğlum, aman yavrum, seni fitlemişler.
Fitlediler ya! Sen olup biteni görüp de başını çevirirken!
Dükkanda acele biraz iş vardı da. İyi yapmışsın.
<laughs> İyi de o günden sonra peder sildi bizi defterinden. Askerlik dönüşü kasabada pek barınamayacağımızı anladık. Kayınpeder biraz sermaye verdi bize. Allah razı olsun, mert adammış. İzmir'e yakın bir kasabaya yerleştik. Elden düşme bir taksi aldım. Kasabada ne iş olacak? İzmir'de çalışmaya başladım. Pavyon karılarına dadanmamız o günlere rastlıyor işte.
Bu sefer çaylar benden. Bakar mısınız? Çayları tazeler misin?
Peki.
Tansiyonun düşüktür senin. Uzat kolunu bir bakalım.
Emin vardı burada şoför.
Godoş Emin. <laughs> O benim geldiğim yerde duramaz. İçkici köpek. Hem kim bilir ölmüş müdür, kalmış mıdır şimdiye. Hmm, dedim. Büyük dokuz. Ama bir karısı vardı Vasfiye. Ne ballı karıydı o, ah! Ben sağlık memuruydum o zamanlar. Bizim dispanser Vasfiyelerin az aşağısındaydı. O günlerde Emin, İzmir'de pavyon karılarına dadanmıştı. Sen gül gibi karını evde bırakıp, hey Allah'ım! Ama karı deyip de geçme. Vasfiye de ne Vasfiye'ydi bir bilsen. İşe bak sen şimdi, o gün dispansere ilaç almak için bizim katip arkadaşla İzmir'e inmiştik.
Vasfiye'nin kocası Emin değil mi şuradaki? Helal olsun herife. Evde bal badem, İzmir'de fıstık ezmesi. Ye babam ye.
Ulan, hayal mi bu?
Allah! Şenlik var ha.
Helal olsun karıya. Sen gel. Şuraya geç, soyun. Geçmiş olsun. Hayrola, kaza mı geçirdin?
Kaza sayılır, katır tepti.
Nasıl katırmış bu böyle, Allah Allah!
Eh, bu da böyle bir katır işte.
Göğsünde de var mı?
Her yanım çürük içinde. Bir merhem versen de.
Merhemle olmaz. İğne yapmalı.
İğneden korkarım.
Elim hafiftir, çabucak.
Eh, iğne ise iğne olsun. Elin hafifmiş madem.
Hiç korkma.
Şimdi olmaz. Tencereyi ateşte bıraktım. Öğleyin bir zahmet bize kadar gelirsen, hatırım için. Hoş geldin, buyur. Zahmet oldu sana da.
Zahmet ne demek? Komşu değil miyiz?
Eksik olma, buyurun. Buyurun. Ay.
Kuvvet iğnesi. Yarına bir şeyciğin kalmaz.
İnşallah. Ah! Oh! Ah! Elin hafifmiş, merhem gibi geldi.
Öyledir. Demiştim sana. Kocan,
Meraklanma, İzmir'de.
senin gibi kadını bırakıp da...
Kendi bilir.
Malın gözüydü anlayacağın.
Ah! Ah!
Vasfiye'yi bana sor sen.
Vallahi bu senin anlattığın bana biraz...
Az işim var. Bekle de gelince anlatırım daha. Bak neler oldu neler. Bir iğne vurup geliyorum.